Yeni bir dönem diyorum ya, Allah Allah. Yenilikçi olun oğlum yani. <laughs> Yıllardan beri aynı kişiler. <laughs> Biraz hani anladın mı? Yeni nesil yani. <laughs> Evet.
He, Türk hattı istiyormuş. Şafak Türk hattı yokmuş.
Ha, Türk hattı istiyormuş. Türk hattı yokmuş. E satalım Şafak'a Türk hattı bir tane. <laughs>
Ayarlayalım Turkcell'den.
Sonraki yayına Green Screen'de ödül konuşması ayarlaman yok mu? Ya var ya, benim kafayı yakalamışsınız artık siz. Ben bununla alakalı bir prodüksiyonlu bir şaka ayarlamıştım aslında da bu yayına değil, bir dahaki yayına. Bir dahaki yayına yapacağım. Üstündekini çekiliş yapman yok mu? Kanka yok yok, kokuyor. <laughs> Yok yok, bunu vermeyeyim bunu. Şakayı çözdük. Güldürmez artık. Ya Zobu sen bir rahat ol, bir arkana yaslan amına koyayım. Anladın mı? Sen şakayı anlayabil. Benim için kafi, anladın mı? Sen anla. Güldürememe kısmında ben zaten düşünürüm orada seni güldüremediğim an. Anladın mı? Ya ama anla yani şakayı. Ondan sonra gülmüyorsan eleştir. Neden aynı sinemalar yazıyor ki? E bütün platformlardaki linkim aynı sinemalar. Sadece Twitch'teki hype olduğu için aynı sinemalar yazıyor. Ya o çok sıkıntı değil ya. Abi gözüm sikildi beyaz ekranda, kapatır mısın? Turecim tabii ki, ne demek? Gözün sikildiyse hemen kapatayım Turecim. Bir dakika oy toplattırmadın bana yani. Hakikaten işin şakası PlayStation 5'in kutusundan ne çıkıyormuş bakalım.
Technopat'tan herkese merhaba. Ben Emin Çıtak.
Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bir cisim yaklaştı.
Kapat. Git. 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 İstenmiyorsun artık. Evet, Technopat Türkiye tarafından gönderildi ve bunu inceleyeceğiz Recep.
Güzel. İncelemeden önce bir kutudan çıkartalım ama şimdi aklıma şey geldi. Ben sana PC toplatmıştım.
Ve devran döndü. Sen misin bana PC toplatan Recep? Bugün de sana kutuyu açtırıyoruz. Bak düşün. 7 yılda bir yaşanan bir an. Benim için çok özel ama sana açtıracağım bu kutuyu. Lütfen falçatanı alıp gelir misin Recep? <laughs>
Hemen. Falçatamız hazır.
Aç o zaman hadi.
O zaman açmaya başlayalım.
Bak düşün, ben bunu 7 yılda bir görüyorum. Yeni bir konsolun kutusunun açıldığını. Artık nasıl yani oraya gelen videolar
Niye abi 7 yılda bir görüyorsun? Yani 2012'de atıyorum çıktı diyelim ki PlayStation. 2015'te satın alıp bir daha kutusunu açabiliyorsun. Diğer satışı yapılanların kutusuz mu satılıyor yani? Orayı anlayamadım. Ben kafam hala orada yani. Onu düşünüyorum sabahtan beri yani. Anlattığımdan beri. Hani ilk ürünler mi sadece kutulu geldi yani bu PlayStation'da? Yeni aldığın üründe de yine kutu yok mu amına koyayım yani? Ben anlayamadım yani. Burada kaldım ben şu anda.
Bugün git PlayStation 4 al, o da kutulu. Onu da aç.
Yorumlardan sonra
Yo, ben kendi kendime konuşuyorum ya. Sizlik bir durum yok yani.
bilgisayarcıya konsol açtırıyorum ya. Devirdik. Bunları hep böyle devirerek açıyorsun. Bu konsolların kuralı o.
Evet.
Çek
Ulan şu kutuyu açmak da Allah'ım nasip et ya.
abi.
Ama tabii eskiden
Kutu açılışı. Bana nasip olmuyor. Genellikle ikinci el aldığım için. Şimdi ben salağa yattım. PlayStation 5 alıp amına koyayım. Bütün krediyle mrediyle PlayStation 5 alıyorlar. Dolar olmuş ebesinde ama. Ondan sonra biraz oynayacak, beğenmeyecek. PlayStation 4'ten bir fark yok diyecek. 15 gün sonra koyarlar amına koyayım ikinci el diye. Oradan çözer. Ayıklarız oradan. Bir tane de çekiliş ayarlarım oradan. Rahat ol, bende kal. Sakin kal, bende kal. Akıllı ol, ayık ol, bende kal.
konsollar yataydı. Şimdi biraz daha dikey duruyor.
Tabii kendileri de dikey.
Ben açmaya devam ediyorum. Emini bekleyemeyeceğim.
Şuna bak, kalas gibi yapmışlar. Bu ne böyle ya?
İlk
Konuş konuş.
Böyle konsol mu olur ya?
Aynen anlat anlat anlat. Siksinler belamızı, anlat. Nuri.
Pardon abi. Kapatayım mikrofonu.
Allah Allah. Bir sponsorluk gelirdi belki Nuri. Baba böyle bir şey olabilir mi ya?
Pardon abi. Ama bir aç gör ama.
Sonra diyor ki Nuri, Xbox niye bize göndermedi diyorsun kablo şey kutusunu. Kutu açılışı için.
Bir bak ama göreceksin sen de şimdi.
Bakayım.
olarak burada bir tane minik kutumuz var. Şöyle ben bu kutuyu alayım.
Heh, gel zaten.
Bu kutumuzun içerisinden güç kablosu çıkıyor.
Bu kutu ne amına koyayım? Zaten bu kutu içinde bir tek bu muymuş bir PlayStation 4? Bunu niye kapattılar?
Minik iki tane bağlantısı olan bir kablo.
Baba bunları geç. Kabloyla bizim pek işimiz yok. Kablolar her yerde kablo amına koyayım.
PlayStation 5'i yan yatırmak için bu sefer standı kullanman gerekiyor. Ama kutunun içerisinden çıkması son derece güzel olmuş. Eğer benim gibi çocuğu olan insanlar için bence çok önemli. Çünkü gelip bir tane vurabilir, kedi geçirebilir. <laughs> O yüzden yan tutacağım ben de zaten PlayStation 5'i.
Evet, eskiye nazaran yalnız orada bir avantaj var. Eskiden mesela dik duran bir PlayStation 4 düştüğü zaman sabit disk muhtemelen mefta olurdu. Artık içerisinde sabit disk yok, bir avantaj.
Bu da önemli tabii.
Bir de kablomuz var. Bakıyorum HDMI kablo.
Burada 2.1'lik bir HDMI çıkıyor. Bu
Baba bu teknik bilgileri bilmiyorum, biz hastası olan var mı da 2.1'miş, 1.4'müş, 3.1'miş. Bunlar bizi çok ilgilendirmiyor yani, anladın mı? Kablo 2.1'miş. Alkışlayalım amına koyayım kablo 2.1'miş. Gerek yok yani bu. Bu çok hastasına, bu büyük hastasına bir bilgi yani 2.1 kablo.
bayağı tartışılmıştı aslında ilk başlarda. Çünkü
Yok, çeken arkadaşlara bir laf etmiyorum yani PlayStation'ın şovundan bahsediyorum ben burada yani.
Demek istiyorsun sanırım.
Önceden 2.0 deniyordu. Çıkacak diye bir söylenti vardı.
Evet.
Ama bu 2.1. Biz de tabii ki test edeceğiz bunu. PlayStation 5'in içerisinden 2.0 çıkmıyor arkadaşlar. 2.1 çıkıyor. Çünkü 2.0 çıksaydı 60 Hz'de oynayabilecektik.
Evet.
120 Hz'e çıkamayacaktık. Ama bu kabloyla çıkabiliyorsunuz.
4K'da.
Ekstradan kablo sipariş etmeyin eğer ön sipariş aldıysanız.
Burada sanırım yeni kontrolcümüz var.
Beni en çok heyecanlandıran şey 9.
Anladım abicim ne işe yarıyormuş.
nesille
Hangisi? Kablo mu?
2.1 olması 60 Hz'den 120 Hz'e çıkartıyormuş. Yoksa 60 Hz dinliyormuş.
Oğlum bana bir şey söyleyeceğim.
120.
Zaten PlayStation 5'i ilk açıkladıklarında bunu açıklayan arkadaşlar bunun zaten 120 Hz olduğunu söylediler.
Evet.
Doğru mu?
Yani kablodan dolayıymış.
Ben gerisini beni ilgilendirmez. Kabloyla mı çıkıyor, içerisindeki koluyla mı çıkıyor, amanın pille mi çıkıyor? Bunu beni ilgilendirmez. Televizyonla mı çıkıyor? Bundan gerisi benim için, hayat benim için şey. Ben bu kabloya bakıp aa bu da 2.1'miş demeyeceğim için çok problem. Bu hassasına bir bilgi yani.
Tabii doğru diyorsun.
Ben kablonun burada görevini şey yapmak zorunda. O zaman sen amına koyayım durup durup amına koyayım klavyene dönüp teşekkür ediyor musun? Mouse'una dönüp evet çok sağ ol diyor musun amına koyayım yani? Kaç DPI'sın bugün? Hani bunu demiyorsan bu kabloya da bu kadar tutulmayacaksın yani.
Tabii. Bu kadar bağlanmaya gerek yok yani.
Bağlanmayacaksın çünkü bilgi şu yani. PlayStation 5 120 Hz. Bitti, benim için bilgi bu. Yok kabloyla 120 oluyordur. Efendime söyleyeyim yok harici takıyorsundur 120 oluyordur. Beni ilgilendiren bir konu değil yani.
Daha sadeliğe gidelim yani.
Ben bunu alırım, 120'yi göremezsem iade ederim abi. Benim olayım bu.
Bitti. Bu kadar.
Evet. Jaren dis mi attı? Ben mi dis attım anlamadım. Oradan mı dis geldi?
alakalı DualSense.
Eskiden DualShock'tu ismi sanırım.
Evet, DualShock.
Şimdi DualSense oldu. Niye?
Burada titreşim teknolojisinin değiştiğini görüyoruz. İlk PlayStation 1'in kumandası zaten DualShock falan değildi ama onu güncellediklerinde buraya alt taraflara iki tane titreşim motoru eklediler. Ve bugüne kadar bu hiç değişmedi. Her zaman altta vardı ama Xbox farklı bir hamle yaparak tetik tuşlarına şey ekledi. Titreşim ekledi.
Haptik geri besleme.
Aynen. Ve Sony bunu çok daha üst seviyeye taşıyarak tıpkı bir önceki nesildeki bu gyroskop, gerçi PlayStation 3'te de var, gyroskop gibi farklı teknolojilerden biri olan bu
Serkan izliyorsun değil mi? PlayStation 5 ha. Alayım da çakayım sana bir tane <laughs> 2020'de.
sefer de haptik geri bildirimini ekledi ve bunun oynadığımız oyuna göre fark ettirecek bir titreşim sağlayacağı söyleniyor. Sen bir ok attığında bu oku hissedeceksin.
Bak bu güzel.
Kullandığın silaha göre bazı oyunlarda o silahların tepkimelerini de belli şekilde aynı almayacaksın.
Bak bu iyi işte.
Tek bir bildirim yok. Sürekli farklı farklı geri bildirimlerde bulunuyor. Bunu aslında Apple Watch'ta benzer tutabilirsiniz. Apple Watch'ta daha hissel bir haptik geri bildirim sunuyor. DualSense'de bunu göreceğiz. Aslında ben bunu alıp gideyim.
Süper. Tabii oyun geliştiricinin bunu uygulaması lazım. Bunu da ekleyelim mutlaka.
Tamam, PlayStation 5'i bırakmam. Şaka bir yere kadar.
Var mı başka bir şey burada? Okumayacağımız garanti kağıtları, rehberler falan var.
Evet.
Yani
Biz konsolu dik mi tutacağız yan
Bir tane mi kol çıkıyor yani bundan? Ha Nuri?
Tabii abi, bir tane PlayStation'a bir tane kol çıkıyor. Kaç tane çıkacak ki yani?
Ama iki kişilik oynanabiliyor bu. Bir tane kol koysunlar.
O zaman 4 kişilik de oynanıyor. O zaman 4 tane koysunlar.
Yo, bir tane, iki tane, bir tane daha kol koyuversinler. Ne olmuş yani?
Önceden hep iki çıkıyordu da niye bir çıkıyor?
Yo, hep bir çıkıyordu la. Ben iki hatırlamıyorum.
Nasıl bir çıkıyor daha? PlayStation 2'de iki tane çıktı.
Bir abi, makine bir tane, kol bir tane.
2'yi hatırlamıyorum da 4'te falan tekti.
Hayır.
3'le 4'te.
Yo çakma yani ben mecbur muyum abi çakma kol alacağız yani buna. Sony'den bir tane ikinci kolu öyle alacağız. Ondan sonra Serkan ağlayacak, bu kolu bana verme. Orijinalini bana ver diye. Bunlar hep arkadaş ortamında olan şeyler arkadaşlar. Kol çakma bahanesini ben ilk 2007 senesinde duydum arkadaşımdan. Floppy kolu almıştık. Çakma da değil, orijinal floppy diyorum, inanmıyor amına koyayım. İki tane çıkıverseymiş mesela bu tarz olaylar olmazmış yani.
mı?
biz dik koyarız buraya da ben onu mecbur yan kullanacağım.
Senin eski kol çalışıyor herhalde bunda.
O zaman bunu
Benim eski kol mu?
Aynen. Titreyen.
Bende bir tane Platon var. Platon diye bir kol var. Onu takacağım bakalım.
O da dursun, ben alırım onu.
dursun. Evet, kullanıcılar sabırsızlanıyor Emin. Bence artık konsolu çıkartalım yani.
Bu arada kumanda ile ilgili bir detay atlıyorduk az kalsın. Artık tip C bağlantısı kullanıyor. Çünkü micro USB mi kaldı Allah aşkına.
Yani bütün üreticilerin tip C'ye geçmesini istiyoruz.
<laughs>
Konsola geçelim biz de bu esnada.
Yine aynı taktik.
Aha.
Çek abi. Geliyor kendi kendine.
O ne ya?
Evet.
Ve PlayStation 5.
Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Yumurta kutusuyla mı yani servis ediyorlar? Vallahi hiç yakıştıramadım ya.
Ha, alırsın şimdi sponsorluk.
Ya baba sponsor ama bu böyle bir şey değil ki, ben inceliyorum, ben bir oyun bağımlısı olarak inceliyorum ama PlayStation bağımlısı benim nasıl PlayStation oyunları bitirdim bilen biliyor.
Diyor. Ben deyince ooo, sen deyince inceliyorsun.
Ama hayır yani yumurtalık vermeselerdi keşke, anladın mı? Yo güzel. Gayet güzel.
Konsolun kendisi burada arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde.
DVD player gibi. <laughs> Evet bakalım. Oo.
Bana bir ciddiyet oturdu bir anda. <laughs> Saygı duruşuna geçiyor. <laughs> Evet, Sony'nin yeni oyun konsolu büyük.
Oo, alkışlarla.
Gerçekten büyük. Hatta burada standart bir PlayStation 4 var. 1 TB'lık versiyon.
Pro değil.
Aynen. Pro'da bir katman daha ekleniyor.
Evet.
Çok fazla büyümüyor aslında. Yani bu arkadaşla bu arkadaş yan yana durduklarında
Serkan Dur dur. Çişini yapmaya gitti. Content oldu ya. Serkan PlayStation 5'e buradan bir merhaba dedi yani, anladın mı?
Bayağı fark var arada ama bunun da bir sebebi var. Çünkü PlayStation 4'te de PlayStation 4 Pro'nun sonra da ilk çıkan versiyonlarında da insanlar özellikle fan sesinden çok fazla rahatsız oluyorlardı ve içerisinde
Şuna bak abi. Bunu televizyonun altına koy. Nereye koyacağım bunu?
Kocaman ya, değil mi? Şimdi ona diyeceğim.
Ya biraz
Tabii abi.
Yanına koyacaksın
büyük.
Bir de
işte dikine.
Tamam bir...
ünite alman lazım. 1000 lira da üniteye vereceksin yani.
Neden 1000 lira veriyorsun?
Niye yere ko?
Yereko kim?
Ya abi bak adamın televizyonuna bak.
YouTuber mı Yereko?
Aleti bağlayacak şimdi.
Hayır hayır, bir şey söyleyeceğim. Bu PlayStation'ın sesinden rahatsız olan tayfa burada mı ya? Onları bir alsana, Discord'da al, bir şey yap. O tayfaya ben bir güzel bir anlatayım. PlayStation'dan sesinden rahatsız olmak nasıl bir zenginlik belirtisi amına koyayım ya. Serkan bozma. <laughs> Buna rahatlık amına koyayım. Hangi kanal <laughs> gidiyor geliyor falan.
<laughs> Yayının içinden geçiyor.
Yayın anasını siktin yayını yani. Öyle söyleyeyim. <laughs> Ha? Sen her girdiğinde yayında gözüküyorsun kanka oradan. Ama sıkıntı değil kanka. Sen yabancı değilsin ama götü de kapat yani. İnsanlar burada saat gecenin ikisinde tahrik oluyorlar. <laughs> Evet, ne diyordum? PlayStation sesinden rahatsız olan tayfaya sesleniyorum. Onun içinde bir fanı var. Dönmesi lazım. Bu adamlar daha ne yapsın ya? Televizyonun sesini aç amına koyayım oyun oynarken. PlayStation sesinden rahatsız duymazsın en azından yani.
Zaten mekanik bir hard disk de olduğu için sürekli farklı farklı sesler duyuyorsun.
Evet.
Bu özellikle oyunları kulaklıkla değil, televizyondan veya monitörün hoparlöründen oynamak isteyen oyuncular için biraz sıkıntılı bir durumdu ki ben de o gruptanım. Çünkü ben televizyonumda oynamayı tercih ediyorum. Bilgisayarda bilgisayar monitörü var zaten.
Evet.
Gerek yok diyordum. O yüzden burada çok farklı bir soğutma teknolojisi kullanılıyor. Hatta içine işlemci birimine kadar farklı bir soğutma teknolojisi. Liquid metal adı veriliyor. Yani sıvı metal bir soğutma parçası var. Bunun dışında çok geniş bir fan var içerisinde ve bu geniş fanı Sony oyunlara göre optimize edebilecekmiş. Mesela sen Red Dead Redemption 2 oynarken farklı, Spider-Man oynarken farklı çalışacak bu fan ve bu güncellemeyle verilebilecek ki bunu geliştiricilere de açarlarsa bence önümüzdeki 1-1,5 yıl içerisinde PlayStation'ın çok daha iyi optimize olmuş, çok daha iyi grafiklerle sunulmuş oyunlarında hiçbir şekilde ısınma veya fan sorunu yaşamayacağız.
Güzel. 8 çekirdekli işlemciden tam performans almak için iyi bir soğutma gerekiyordu. Bu bağlamda konsolun boyutu da büyümüş durumda.
İstersen gücüne de değinelim. Zaten birçok özelleştirilmiş parçadan oluşuyor ama genellikle AMD altyapısı var içerisinde.
Evet.
Paşam be. Afiyet olsun. Bir açtık hafiften böyle bir bastırdım mı böyle sana da? Geldi mi? Oğlum ne var ki orada? Hafif böyle bir kazınmadı mı? Bir menemenini yerdik aslında da neyse şimdi gece gece amına koyayım sana da iş çıkartmayalım. Ama sen de fena menemen yapıyorsun, onu da söyleyeyim sana. Menemen diyorum iyi yapıyorsun. Bunu söyleyeyim sana. Bu boku...
Getir getir gazı ver.
He? Elinin bir lezzeti var Serkan'ın, görmeniz lazım ya. Oğlum Serkan benim arkadaşım. Biz üniversitede de Trabzon'da beraber kalıyorduk. Garip garip huyları vardı, hala devam ediyor. O yüzden hani şey.
Ve teraflop değerinden baktığımızda
Efendim? Kanka yemeyeyim. Çikolata uzatıyor kardeşim.
10.28 teraflop'a ulaşabiliyor. Bu maksimum değer bu arada. Bu standart 10.28'de çalışıyor anlamına gelmiyor. Rakibinden biraz düşükte ama bana göre bu hiçbir önem arz etmiyor bu arada.
Evet, konsol dünyasında devasa bir önemi var mı? Bana göre de yok açıkçası fazla.
Çünkü 1 teraflopluk Nintendo Switch neden satıyor diye bugün sorgulayıp ağlamamız gerekirdi. Arkadaşlar tabii ki bu konudaki sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum.
Soldaki abi Trial Banner gibi konuşuyor.
Konsollar tabii ki güçlü olmalı <laughs> ve
Trial Bana gibi mi konuşuyor?
He, o da böyle maç sunarken böyle konuşuyor Trial.
Hakikaten ha, doğru düzgün tespit abi şu anda.
El hareketleri falan da benziyor.
Evet evet. Aynen ha.
günümüzün grafik şartlarını belli oranda destekleyebilmeli. Mesela 4K oyunculuk bekliyorduk, var. Ray Tracing var. Ama işte benim 2 teraflop fazlam var, benim 3 teraflop azım var. Bunlar bence çok önemli şeyler değil. Önemli olsaydı PlayStation 4 Pro zaten Xbox One X'ten fazla satmazdı diye düşünüyorum.
Evet, zaten artık konsollar da daha kısa sürede yenilenir hale geldi. Ben yakın zamanda, çok yakın zamanda değil ama belki bir 4 sene içerisinde evet bir PlayStation 5 Pro görebiliriz.
3 sene, 3,5 sene sonra falan.
Daha yüksek özelliklere sahip. Mimari de değişmediğinden dolayı oyunlar yine sorunsuz çalışmaya devam ediyor.
Ya zaten ben hem PlayStation 4'te hem de PlayStation 4 Pro'da pek çok oyun deneme şansına sahip oldum ve aynı oyunu iki konsolda da denedim. Özellikle televizyon gibi bir sistemdeyken evet o geliştirmelerin farkına varıyorsunuz. Özellikle kare saniye olarak çok güzel yansıyor.
Evet.
Yani önümüzdeki işte 4 yıl içerisinde ama ihtiyaçları karşılayabileceğini
Bir şey soracağım Nuri. Oyun kırdırılıyor muymuş? Onu bir öğrensenize. Alacağız da yani oyunlarda ekstra pahalı oluyor ya.
Yazılımcı adamsınız ya, çözeriz onu.
Yazıcı yoluna düşmemişler ya.
Beylikdüzü'nde bir abi yaptı.
düşünüyorum ben PlayStation 5'in net bir şekilde.
Evet, Pro'da
Ya onu bunu bırakın abi, ne incelemesi ya? 8300 lira verilir mi verilmez mi ya? Bu kadar.
8300 lirayı incelesek bence daha mantıklı bir yola gideriz, anladın mı?
Tabii canım.
8300 TL'yi inceleyip PlayStation alıp almama konusuna öyle gelsek. Yani PlayStation incelemenin bir anlamı yok ki. Yani fiyatı belli zaten. Sabahtan akşama kadar incele. İncelenmesi gereken şey 8300 TL olduğunu düşünüyorum ben.
Yani 8000 lirayı alacağız önümüze, koyacağız, oturacağız, inceleyeceğiz yani bu parayı ne yapabilir.
Çok para aga.
Ondan sonra düşünülecek o alınır mı alınmaz mı mukayese o zaman yapılacak.
Bunu bir internet kafe aldığını düşünsene. Saatini kaç falan verirler?
Donnie Darko demiş ki alacağım Almanya'dan 500 euro demiş. Donnie Darko'm çok teşekkür ederim böyle bir hediye için. Çok incesin. Çok sağ ol.
Kral.
<laughs> Büyük kralsın ya.
Kral. Bravo.
Bence mantıklı ama ha, öyle yapabilirsin.
Büyük kral adamsın amına koyayım yani.
Yurt dışından.
Ödenmez yani hakkın. Ödemeye de çalışmam zaten yani. Ödenmez yani. Saygısızlık olur öbür türlü. Helal olsun sana. Aynen öyle.
Önce belki bir slim sürümü çıkabilir ve bu cihaza PS5 Fat diyebiliriz.
Kesin diyeceğiz onu ya bence. <laughs> İstersen sağında solunda ne var onlara da bakalım. Arka tarafta 2 adet USB 3.0 bağlantımız var ve bu bağlantıların hızını çok merak ediyorum. Ben bir oyun kaydını hard diske veya USB atmak istediğimde hem PlayStation 4'te hem de PlayStation 4 Pro'da acayip zorluk çekiyorum. Burada bir Ethernet portumuz var. HDMI girişimiz var burada ve yanında da güç çıkışımız var.
Ne yapıyorsun ya?
Ön tarafa baktığımızda
Ön tarafta da bir tane USB portumuz var. Tip A standardında. Altında da bir tane tip C standardında portumuz var. Hızlı bir port.
hemen altta iki tane de tuşumuz var. Bunlar da klasik. Biri diski çıkarmamızı yarayan dışarı çıkan eject tuşu, diğeri ise güç tuşu. Konsol bu aslında yani.
Evet.
Böyle başka da bir şey yok. Bunun içi artık önemli bizim için.
Arkada bir de güvenlik kilit mekanizması var.
Kensington kilidi miydi neydi o?
Evet, Kensington kilidi oluyor genelde bu. Bu sayede konsolu güvence altına alabiliyorsunuz. Özellikle mağazalar için kullanışlı bir yuva.
Bu arada ben şey detayını çok merak ediyordum. Bu beyaz kaplamanın böyle iç tarafa bakan bölümünde böyle dikkat edersen PlayStation'ın fonksiyon tuşlarını üçgeni, kareyi, yuvarlağı ve X'i görebilirsin. Çok güzel görünüyor.
Evet.
Ben sevdim ya konsol. Yani bu nesil biraz değişik oldu. Genelde benzer tasarımlar görüyorduk.
Hadi oynamıyorlar mı ya?
Xbox buzdolabı yapmaya,
O video bitti.
Yo.
Sony ise dersek bu hem de Çağan bana yardımcı olacak
Ya bu kutu açılışı abi.
Gene yayın yasağım var.
ve onu da
Beklenti belli yani.
Kutu açılışı mı?
Kutuyu açtı mı açtı. Verdi yani sana.
Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Kutuyu ben de açarım ki, kutu açılışı değil. İçini görmüş şey yapsaydık, oyunu bir girselerdi. Ne zaman yasak kalkıyor? Yasak mı? Niye yasak ya? Ben de bu yasakları anlamıyorum aga. 8000 lira para vereceğim. Oyun oynayamayacağım. Yasağa bak. O zaman niye alıyorum yani? Kutuyu açmak için mi vereceğim bu parayı?
8300 sade makine. Bir tane ekstra kol alsan 1100 lira doymuş abi. Ne oldu?
Ekstra kol ne alacağım oğlum?
Ne?
PlayStation 5 aldıktan sonra ekstra kolu ben almam ki. Benim yanıma gelecek, ikinci olarak gelecek. O benimle oynamak isteyen koluyla gelsin amına koyayım.
Tam ortak hesapla gene 9400 lira.
Ben buradan söyleyeyim.
Oyun da alacak.
PlayStation 5 alan arkadaşlarınıza söyleyeyim. Arkadaşlarınıza söyleyin arkadaşlar. PlayStation 5 ile oynamayacak adam kendi kolunu alsın gelsin abi.
Kol 1000 lira mı?
1000 liraymış.
Tabii. Kol
Vay
Oğlum 1000 lira
1100 lira.
amına koyayım.
olmasına niye şaşırdın ki?
Oyunlar da 800 liradan falan çıkacakmış oyunlar. 800 liradan.
Kapalı çarşıda kaç paraydı la?
Bir tane Spider-Man alsan, bir tane FIFA 21 alsan, NBA al.
20-30 lira.
15.000 liralık oldun.
Kolu fenaymış ama mı?
15.000 liraya Google'un favoriti alırsın. 94 favorit. Çıtır hasar.
Aynen.
Ses sistemi var. 5+1 bangır bangır.
Bir şey söyleyeceğim.
Ayağınızı yerden keser.
Bunun içinde oyunlar, bir de bunların oyun alacaksın. PlayStation 4 oyunları olmaz herhalde. Olur ama yani nasıl olur bilmiyorum.
Olur olur da yani ne amacı kaldı ki o zaman?